Gel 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 gel. Gel gir abi oraya.
Birden oğlum birden. Birden oğlum. Haydi yardım edin. Bak karnında bebeği var ha. Ona göre. Haydi. Hadi hadi acele.
Hadi hadi hadi.
Beyefendi siz giremezsiniz. Dışarıda bekleyin lütfen.
Tamam ama bebeği var, dikkat edin. Bebek var karnında.
Abi sakin ol, sakin ol. Allah'ın izniyle bir şey olmayacak ya. Doktorlar şimdi iyi edecekler onu. Sakin ol.
Karnında bebek var, dikkat edin. Bu ses. İlçeye, ilçeye, ilçeye.
Kolay gelsin Sefer.
Sakin ol kalbim. Sakin.
Senin yanına geldim.
Seni seviyorum Zahide. Seni ve senin olan her şeyi seviyorum.
Ben seni Sefer. Ben seni seviyorum.
Buradaki herkesin huzurunda canı gönülden evet. Bu ses kızımın kalbinin sesi. Tabii ya, anamın adını koyacaktım. Ayşe koyacaktım adını. Bu Ayşe'min kalbinin sesi.
Seferim.
Zahide. Kızımız iyi mi?
Çok şükür. Çok şükür çok iyi Sefer.